Rusya-Ukrayna savaşı akabinde 3. Dünya Savaşı kopmak üzere. Amerika'nın İsrail yönetimine Rusya'nın Ukrayna işgalinin salı veya çarşamba günü başlayabileceğini ilettiğini ve Tel Aviv'in vatandaşlarını tahliye çalışmalarına hız verdiği öne sürüldü. Rusya-Ukrayna geriliminde tansiyon gittikçe yükseliyor. ABD Başkanı Biden ile Rusya Devlet Başkanı Putin'in görüşmesinden de sonuç çıkmadı. Ukrayna'nın Rusya'ya karşı en büyük silahının Türk İHA ve SİHA'ları olduğu söyleniyor. ABD Batı'dan ne kadar çok ses çıkarsa çıksın, Ukrayna konusunda ipler Rusya Devlet Başkanı Putin'in elindedir. ABD ve müttefiklerinden ağır yaptırımlarımız olacak. Ne yapacağımızı çok iyi biliyoruz. Rusya yıkıcı yaptırımlarla karşılaşacak. Ukrayna'nın yanındayız gibi açıklamalar gelse de gidişatın seyrini Putin'in bu işi başlatırken kafasında ne varsa onun belirleyeceği olacağı anlaşılıyor. Amaç işgal mi, jeopolitik konumlanma mı? Putin askeri yığınağı arttırarak Ukrayna üzerinde baskı oluştururken amacı işgal ise onu yapacak. 2014'teki Kırım'ın alınmasındaki deneyimden faydalanacak. Şu ana kadar bunun hesabını yapmıştır. Yaptırımlar mı yoksa Ukrayna, Karadeniz ve Doğu Avrupa'daki kazanımlar mı sorusunun cevabına göre ilerleyecektir. Amaç işgal değil ise bölgesel ve uluslararası yeniden konumlanma ise işin seyri farklı işleyecektir. Bu durumda Ukrayna üzerinden ABD ve NATO'yu masaya çekmeye çalışacaktır. 2000'den beri resmi ve fiili olarak Rusya'yı yöneten ve uluslararası alanın en deneyimli aktörü olan Putin'in herhalde kervan yolda düzülür mantığıyla hareket ettiğini düşünmüyoruz. Hesap yapılmıştır. Bölgesel ve uluslararası konjonktör dikkate alınmıştır. Ondan sonra harekete geçilmiştir. Putin Soğuk Savaş sonlanırken Rusya'nın aşağılandığını, haklarının yenildiğini, o dönemde verilen sözlerin daha sonra yerine getirilmediğini düşünüyor. Aradan 30 yıl geçse de bunu unutmuş değil. Sadece uygun zamanı kolladığı anlaşılıyor. Gürcistan'a, Kırım'a, Karabağ'a bakmanız ve Beyaz Rusya ve Kazakistan gibi ülkelerdeki gelişmelerin seyrini okumanız sizi bir kanaate ulaştırır. Eğer Putin'in kafasındaki Ukrayna'yı işgal değil de bölgesel ve uluslararası konumlanmaysa tekrar kendini, yani Rusya'yı önemli bir küresel oyuncu olarak sahneye sürüyor demektir. Neredeyse Avrupa Birliği'ni göz ardı ederek, ikinci konumda görerek doğrudan ABD ve NATO ile masaya oturmak istiyor. Avrupa'daki bir gelişmeyi Avrupa ile değil, küresel güç ABD ve onun öncülüğünde hareket eden savunma örgütü NATO ile masaya yatırmayı uygun görüyor. Bu yaklaşım Putin'in Rusya'yı küresel anlamda nasıl konumlandırdığının en bariz işaretidir. Nitekim Ukrayna merkezli gelişen sorunun yatışması çözümü için istediği güvenlik garantileri konusunda muhatap olarak ABD ve NATO'yu görüyor.
Putin, Rusya için hayati gördüğü güvenlik garantileri konusundaki bunlar: NATO'nun doğuya doğru genişlememesi, Ukrayna ve Rusya sınırı olan ülkelere silah konuşlandırılmaması, askeri tatbikatların azaltılması, orta ve kısa menzilli füzelerin karşılıklı erişim bölgelerine yerleştirilmemesi gibi taleplerin imza altına alınmasıdır. Putin daha fazla uzatmadan Ukrayna üzerinden ABD ve NATO ile masaya oturup Rusya'nın güvenlik çıkarlarını garanti altına alacak yazılı hukuki metin peşindedir. Sorun Avrupa'da yaşansa da Avrupa Birliği'nin bu konuda belirleyici olmayacağını gayet iyi biliyor. Hatta Avrupa'dan gelen teklifler dikkate alınmadığı gibi ziyaretçiler de büyük salonlara konan uzun masaların ucunda ağırlanıyor. Salon büyük, masa uzun olunca kısa boylu olanlar Putin'in karşısında küçüldükçe küçülüyor. Salondan çıkarken görünmüyorsunuz bile. Putin'in son söylem ve eylemleri şunu işaret ediyor. Rusya'nın istedikleri güvenlik garantileri ilgili taraflar tarafından imza altına alınmalı. Eğer alınmaz ise biz bunu fiili durumla sağlamaya çalışacağız. Bölgesel ve küresel ortam bizim için müsait görünüyor. Ukrayna merkezli gelişmeler şu ana kadar ana hatlarıyla Putin'in tavırlarıyla şekilleniyor. Ama gelişmelerin kontrolden çıkmayacağının garantisini de kimse vermiyor. Soğuk Savaş dönemi dahil genelde büyük güçler Avrupa dışı bölgelerde karşı karşıya geldiler. Sorunlarını vekalet üzerinden kendi topraklarının dışında yürüttüler. Şimdi ise Avrupa'da bir çatışma riski hızla tırmanıyor. Avrupa'da çıkacak bir çatışmanın hızla yayılma riskinin ve yıkıcılığının neler olacağı konusunda tarih bize iyi şeyler söylemiyor. Sorun çoktan Ukrayna'nın ötesine geçmiş durumda. Son iki gündür ABD ve bazı batılı ülkeler savaş kesin gibi bir tavır içine girdiler. Kurbanlık koyun gibi Ukrayna'yı Rusya'nın önüne atma gayretindeler. Acaba neden? Evet, Türkiye Cumhuriyeti ikiz yasaları imzalamış ve yürürlüğe koymuş ülkeler arasında. Tartışmalı bir alan ama hedef ülkeleri bölmek için kullanabilecek bir malzeme. Hukukçular sözleşmenin böyle bir yolu açıp açamayacağını tartışıyor uzun uzun. Birleşmiş Milletler ikiz sözleşmeleri self determinasyon olarak araştırırsanız ayrıntılı bilgi alırsınız. Evet, Türkiye Birleşmiş Milletler ikiz sözleşmesine imza atmıştı. Ukrayna'nın imza atmadığı biliniyor. Türkiye'nin bu konudaki rezervinin altı da çizili. Ülkemiz bağımsızlık ve toprak bütünlüğü noktalarında taviz verilmeyeceğini her fırsatta ilan etmiştir.
Türkiye bu konuda çok hassastır ama ya bugünkü duruşunu değiştirecek bir iktidar değişikliği olursa? Önümüzde büyük Orta Doğu haritası var. Genişletilmiş Orta Doğu haritası var. Ukrayna'nın bölündüğü haritalar da var. Bazı odaklar Türkiye'yi sözde parçalamış bile. Öyle berbat hayali haritaları dolaşıma sokuyorlar. İnsanoğlu içinde yaşadığı süreçteki gelişmeleri tam olarak göremiyor. Bizim hayatta olduğumuz şu kısacık zaman diliminde dünya haritasının ne kadar değiştiğine bakın. Yugoslavya, Sovyetler Birliği parçalandı. Suriye ve Irak fiilen paramparça oldu. Dağılma tehdidi sınırlarımıza dayandı ve aslında başımızın üzerinde dolaşmaya başladı. Enseyi karartmamak için görmezden gelir gibi yapıyoruz ama Türkiye'nin bir bölümünü bizden ayırmayı program haline getirmiş ve sırtını bölücü terör örgütüne dayandığını ilan etmiş bir partinin %10'luk barajı bile rahatlıkla aşar hale gelmesi büyük tehdit değil mi? Üstelik bu partiye oy verenlerin önemli bir bölümü de genç nesilden. Dahası bu parti devleti kurma iddiasındaki partiyle işbirliği halinde. Neresinden bakarsanız bakın anahtar parti konumunda. Yarın öbür gün şartlar daha da olgunlaştırılır da yarın öbür gün dediğim mesela 10 yıl sonra şartlar daha da olgunlaştırılmış hale getirilir de Birleşmiş Milletler'in Türkiye'ye onayıyla verdiği self determinasyon hakkı masaya konursa, self determinasyon yani kendi kaderini tayin hakkı, ayrılıkçılık hakkı diye de yorumlanıyor. Dedim ya, tartışmalı bir alan. Ben federasyonla yönetilmek istiyorum arkadaş meselesi. Federasyon konusu Kenan Evren'den bir vakitlerin ünlü istihbarat yetkililerine kadar birçok önemli zat tarafından gündeme getirilmişti. Kuzey Irak'taki bazı yayın organları da nihai ulusal amaçlarımız self determinasyon ve egemenliktir yollu haber ve yorumlarıyla burası için Kuzey Irak statüsünü talep etmişlerdi. Bölgemizdeki pek çok devletlerin parçalandığı gibi Allah korusun bizim devletimiz de şu veya bu görüntü altında parçalanabilir mi? Ukrayna'yı parçalama niyetleri var gibi Türkiye için de kötü niyetleri olduğunu biliyoruz. Bu bugünkü siyasi irade var oldukça hayata geçirilmesi mümkün görünmeyen bir arzu. Ama ve lakin demokratik sistem bu. Ne zaman ne olacağı ve yeni olacakların neler getireceği belli olmaz.